Doğurmak üzeredir. Görüyorsunuz. Gömleği çıktı. Ayaklar da görünüyor. Biraz daha şeyini bekliyoruz. Gömleği çıksın biraz daha. Bunu delip şöyle ipi de halka yaptım şöyle yassı, hayvana eziyet etmeyen bir ipi. Bununla birlikte ne edeceğim ben? Hayvanımı rahat bir şekilde alacağım. Burada dikkat edilecek konu arkadaşlar şu. Eğer hayvan doğum esnasında yavruyu bu şekilde değil, yavruyu buradan aşağıya doğru çekerek alacaksınız. Şimdi suluğunu deliyorum. Evet, deldim. Evet, halka, bakın şunu da şu şekilde halka yapıyorum. Bu dışarı çıkmış, ayağına bağlıyorum onu. Evet. Da el rahat tutar ona da arkadaşlar. Hayvan. Hadi. Oh. Allah'ım sana şükürler olsun.
Dana eti.
Allah'ım sana ne kadar şükretsem az. Artık gerisini de annesi yalayarak temizleyecek. Hem hayvanını yalamaz suretiyle kokusuna alışacak. Alıştığı zaman da çok daha hayvan sağlıklı büyüyecek. Hayvanları doğum yaptıktan hemen sonra sağılacak ve maya denilen süt alınacak ondan ve buzağıya ilk ağız olarak hemen verilecek. Evet. 20 dakika önce doğan bu bebek görüyorsunuz hemen Allah'tan doğuştan yetenekli, hemen emmeye başlıyor. Baba yeşil canının içini, sen nasıl bir şeysin ey? Sana bak ne mutluluklar yaşayacağız. Oy babanın yavrusu. Tabi zorlamayacaksın, dinlenerek, ara dinlenmeli. Ha, verdin, şimdi biraz dinlensin. Bu yavru bayağı şeydi. Bunu 15-20 dakikaya yayarsanız hayvanın için çok iyi olur, yorulmaz. Babanın yavruları. Düşürme beni kızım. Babanın yavrusu. <laughs> Evet, doğalı 30 dakika oldu görüyorsunuz. 30 dakika sonra ayağa kalktı. Tabii biraz dikkat etmek lazım. Bütün bu başarılı hayvancılığı tamamen bu arpa hasılına bağlı. Bu arpa hasılı olmadan hayvancılık yapıyorsanız boşuna yapıyorsunuz. Arpa hasılı şart. Yaramazlar. Beni bir konuşmaya bırakmadı. Siz yaramazlar. Çık içeri. Haydi. Bula kardeşinize ne var mı? Hadi. Evet. Haydi. O babanın yeri var. Tamam.